Gelsin. Mercimekli mantı. Hamuru için 2 su bardağı un, 1 tutam tuz, aldığı kadar su. İç harcı için 2 adet kuru soğan, 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 su bardağı haşlanmış yeşil mercimek, pul biber, karabiber, tuz. Süslemek için yoğurt. Şöyle 2 bardak kadar suyum, tuzum. Herkese göre değişiyor aslında, çok fark etmiyor. Ama böyle hani ununu yavaş yavaş koymak benim daha çok hoşuma gidiyor. O zaman daha iyi kıvam verebiliyorum. Hemen iş yaptığımız belli olsun Haruncum. Hamurlandık. Hadi bakalım. Hamur yapmaktan korkmayın. Gerçekten dünyayı kurtarmıyoruz. Ben de öyle aman muhteşem hamur yoğurup açamıyorum ama o kadar zevkli ki hamur yapmak, hani böyle birilerine ben yaptım demek. O yüzden çekinmeden hamurunuzu yapın. Ben en çok buzdolabı poşeti seviyorum biliyorsunuz. Şöyle üstünü kapatıyorum. Sonra da bezimi kapatıyorum. Ellerimi yıkıyorum. Şimdi böyle bol soğanlı mercimekli bir iç harç yapacağız. Bakalım doğrayalım. 2 tane soğan böyle çok küçük olması gerekiyor mantının içinde gireceği için. Yetecek gibi düşünüyorum. Hemen öncesinde de yağımı koyayım. Burada 2 su bardağı yeşil mercimeğim var ama hepsini koymayabilirim. Bakalım mantımızın durumuna göre, çok fena gözüm yandı. 1 kilo ete eşdeğermiş yeşil mercimek. Çok değerli mutfak için. Soğanımız böyle bir kavrulsun. Altında hafif kısalım, çok da yanmasın. Biz takvimimize bakalım. Lillian Hellman demiş ki, özgürlüğünden mahrum yaşayan her kişi için geri kalan hepimiz suçluyuz. Yok öyle yani görmezden gelmek, hayata hiçbir şey olmamış gibi devam etmek, o benim kapımı kapatınca evim sıcacık demek, hiçbir şey duymamak. Hakikaten bence insanlığa yakışmıyor. Bence de çok güzel bir söz. Erkek ismimiz Önder, kız ismimiz Öykü. Bugün Türk piyanist, model ve Türkiye'nin ilk dünya güzeli Keriman Halis doğmuş 1913'te. Hem piyanistmiş, modelmiş, bir de Türkiye güzeli olmuş. Ne kadar güzel, nitelikliymiş.
Soğanımız bence güzel. Bu kadar ölmesi iyi. Ben soğanın kavrulmasını çok seviyorum. Böyle karamelize olmasını, ama uzmanlar hiç sevmiyor. Soğan kavrulunca böyle zararlı şeyleri açığa çıkıyormuş ortaya. Şeyleri de ne kadar kurtarıcı bir cümledir. Bir şey bulamadığımızda şey, şey, öyle, <laughs> şu şey, bu şey diye hemen geçiştirebiliyoruz. Mercimeğimi de atayım. Birazcık da onunla dönsün. Şimdi ben böyle benim yaptığım günlerde dedim ya, insanlar, izleyici yemeklerimi çok seviyor ve hemen deniyor diye. Bununla ilgili çok güzel fotoğraflarım var. Benim yemeklerimi yapanlar var. Bakalım ben mi güzel yapmışım, onlar mı güzel yapmış? Şu anda görüyorsunuz. Hepsi çok güzel olmuş. Herkes de farklı bir imzasını atmış. Birebir aynı yapmak zorunda değil kimse tabii ki. Herkesin yaptığı farklı bir şey var. Hepsi de çok güzel görünüyor. Önemli olan bence evde yemek yapmak. Gerisi hikaye. Nasıl yaptığınız hiç önemli değil. İç harcım tamam. Şimdi buraları kaldırıyorum. İç harcımı da soğumaya alayım. Hemen hamurumu açayım. Tuz, karabiber falan atalım. Birazcık acı olsun mu? Pul biber de atalım. Hemen kızartmaya geçelim. 3 beze çıkar gibi. Çok da öyle zorlamayayım kendimi kocaman açmaya. Bakalım. Öyle öğrenmiştim illerde. Şöyle kabarcıklar olduğu zaman hamurunuz çok güzel olmuş, çok güzel yoğrulmuş demekmiş. Ben bunu böyle sık sık söylüyorum. Ben de öyle hissediyorum çünkü. Bence bir kadın, yani çocuğu olsun olmasın, hani sadece eşi olsun, evde hamur yaptığında, gerçekten bir börek yaptığında gerçek bir ev hanımı oluyor. Yani böyle çalışan kadın da olsa bunu söylüyorum. Bence önemli bir şey kadının evi çekip çevirmesi. Hani kocası, babası yemek yapıyor bile olsa bunu söylüyorum. Bence kadında çok iş bitiyor evi döndürmede. Hemen başlıyorum. Mantı inceliğinde hamurumu açmaya çalışacağım.
Gitgide hamurum büyümeye başladı. Yine yeni açanlar için söyleyeyim. Ben de bu konuda çünkü acemiyim. İlk heveslendiğimde böyle yine beni konuk olduğum bir evdeki hanımefendi böyle uyarmıştı. Tam ortadan Nursel'cim dedi. Ne çok bastıracaksın, çok bastırırsanız yapışıyor çünkü. Tam ortadan başlıyorsun, böyle böyle gidiyorsun. Aynı şey. Sonra döndürüyorsun bir tık oklavanı, yine döndürüyorsun. Yine aynı şekilde böyle okşaya okşaya. O zaman her yeri eşit oluyor. Ve bakın zaten hissediyorsunuz, büyüyor hamur. Kenarlarını da son bir kez incelttim. Şu an iyi gözüküyor. Bakalım neyle keselim. Bu çok küçük olur. Bu daha güzel. Böyle kocaman mantılar pratik oluyor diğer Kayseri mantılarına göre. Biz tabii bir Kayserili olmadığımız için ben mesela ay geçen gün öyle demişim bu arada. Kayseri mantısı yaptım. Aman deli iş o, ne öyle demişim. Ay Kayserilere deli mi dedi falan demiş. Olur mu öyle şey? Asla demem öyle bir şey. Tam tersine hani ne kadar nasıl bir sabır onu demeye çalışıyorum. Öyle bir şey demediğimi gayet iyi biliyorsunuz. Herkesin yapabileceği bir şey değil o kadar bıdı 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 uğraşmak. Ama sizin için o bir ritüel, böyle toplanıyorsunuz, hep beraber yapıyorsunuz biliyorum. Biz anca böyle yapıyoruz. Şimdi mutfakta tek başıma olduğum için diğer hamurumu da yapacağım. Bütün kızartmaları bekleteceğim. Sonra hepsini birden kızartacağım. Eğer bir kişi daha olsaydı yan yana yapıyor olabilirdik. Bol iç koyalım. Elimizi çok ıslatmamaya çalışalım. O zaman kapatmakta zorlanabiliriz. Yağda kızaracak. Asla açılmaması lazım. O yüzden iyi bastırıyorum. Bak bizde erkekler bile uzman oldu. Diyor ki Harun, şekil vermek istiyorsan çatal kullan diyor. Bakalım, onu da çok severim. İlla da şekil istiyorsak biraz şöyle bastırmanız gerekiyor yalnız bu şekli vermek için.
Bayağı çıktı bir bezeden. Hadi bana kolay gelsin. En az 2 beze daha açmam lazım. Hamuru dinlendirmek çok önemli gerçekten. Şu an üçüncü değdiriyorsunuz açılıyor. İlkinde zorlandım. Sadece içi yapana kadar beklettim biliyorsunuz. Ama şu anda 2 ve 3 çok güzel oldu. Yağımı açtım şekerim. Üçüncü hamuru da yapıyorum. Böyle bol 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 olsun. Bu işin çok lezzetli olacağı için kimse doyamayacak. Böyle tadımlık gibi olmasın. Bu da sonuncu. Zaten çok hızlı oluyor. Yağımız kızdı. Hem de ne kızmış var ya, tam kızartmalık olmuş. Şimdi mis gibi kokarız. Saçımı o yüzden özellikle topladım. <laughs> Birazdan açacağım. Evet. Mantılarımız hazır. Hemen şimdi sıcak sıcak şöyle dizeyim istiyorum. Aynı yönü yapalım. Bildiğin çiğ böreğin küçücüğü oldu.
Kıyma kavuracaktım ama vazgeçtim. Bu tamamen vejeteryan olsun. Bunlar çok güzel oldu. Bakalım. Çok güzel olmuş. Muhteşem. Yemin ederim kendim yaptım diye söylemiyorum. Hamuru çok kolay. İçi çok kolay. Muhteşem. Komple al. Al. <laughs> En sevdiğim bir şey yapıldığı zaman, beğenildiği zaman çok mutlu oluyorum. Tarifimi bir kere daha izleyin. Ben de diğer yemeğin hazırlığını yapayım. Daha işimiz çok uzun.